Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün daha önce de işlemiş olduğumuz Celcelutiye Kasidesi hakkında derinlemesine bir inceleme olarak, daha doğrusu ek bilgiler sizlerle paylaşacağım inşallah. Önceki bilgilere ek bilgiler olacağı için bazı yerler tekrar gibi olmuş olacak ama tekrarda hiçbir zaman zarar yoktur. Hatırlamak babından ve yeni bilgilerle beraber daha iyi pekiştirme adına Celcelutiye hakkında sizlerle inşallah sohbet niteliğinde bir dersimiz olacak. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Celcelutiye Kasidesi Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından nazmedilmiş, şiirsel dille yazılmış önemli bir duadır. Kasidenin kökeni hakkında önemli bir rivayet şu şekildedir. Cebrail aleyhisselam bu duayı Allah'tan bir hediye olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme getirmiştir. İmam-ı Gazali gibi alimlerin naklettiğine göre Cebrail aleyhisselam şöyle demiştir. Ya Muhammed, bu duanın adı Bedi'dir. Yani Celcelutiye, İçinde en yüksek kasem ve ismi azam vardır demiştir. Evet, bu kaside daha sonra Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından cifir ilmine göre düzenlenmiş ve manzum hale getirilmiştir. Kasidenin içerisinde ismi azam, yani Allah'ın en büyük ismi gizli olduğu için özel bir öneme sahiptir. Evet, ismi azam ve celcelutiye.
Celcelutiye'de gizli olan İsmi Azam'ın şu yerlerde yazıldığı rivayet edilmektedir. Bunlar işin manevi tarafı olduğu için biraz daha farklıdır tabii ki. Arş-ı Ala'nın kenarına yazılmış olması, eğer yazılmış olmasaydı melekler arşı kaldıramazlardı. Güneşin kalbine yazılmış olması, eğer yazılmış olmasaydı güneş ışık veremezdi. Ayın kalbine yazılması ve Cebrail Aleyhisselam'ın kanadına, Mikail Aleyhisselam'ın başına, İsrafil Aleyhisselam'ın alnına, Azrail Aleyhisselam'ın eline yazılmış olması, yedi kat göklere ve yedi kat yerlere yazılmış olması. Evet, bu yazılan neydi? İsmi Azam'dı. Allah'ın en büyük ismiydi. Onun keşfedilmesi, onun bilinmesiyle her iş asan olur. Eğer yazılmış olmasaydı gökler yükselemezdi, yerler sabit duramazdı. İsrafil Aleyhisselam sur üfleyemezdi. Mikail Aleyhisselam'a yağmurlar ona itaat etmezdi. Cebrail Aleyhisselam'ın kanadına yazılmış olmasaydı yerle gök arasında hareket edemezdi. Vesaire vesaire. Bütün yaratılmışların üzerinde ismi azamın tecellisi vardır kardeşlerim. Diğer bir konu ise Celcelutiye'nin havas tarafı ve sırları. Şeyh Ahmet Buni Hazretleri şöyle demiştir bu konuda. Ancak hak ehli olanlara bu duanın ve vefkinin bereketiyle bir takım sırlar ve deliller ortaya çıkmaktadır. Bu duayı öğrenip de kadrini ve kıymetini bilmeyenlere yazıklar olsun diye bir söz söylemiştir. Evet kardeşlerim, Celcelutiye talebesi, Celcelutiye okuyan birisini Celcelutiye kendisi seçer. Yani siz bunu isteseniz de bilseniz de okuma kısmına geçmeniz ancak Celcelutiye'nin sizi kabul etmesiyle olur. Belki birkaç meraktan dolayı birkaç kez okur bırakırsınız ve ondan sonra hiçbir şey anlamadım veya hiçbir şey olmuyor veya farklı niyetlerle okuduğunuz için, farklı sebeplerle okuduğunuz için, belki ters düşen bazı sebeplerle okuduğunuz için Celcelutiye duasını okumayı bırakırsınız. O yüzden bu herkese nasip olan bir şey değildir. Farklı bir duadır, sırlı bir duadır. Evet, Celcelutiye'nin bazı önemli havas ve sırlarından bahsedecek olursak, manevi bir korumadır. Celcelutiye okuyan kişiyi her türlü kötülükten, düşmanlıktan ve hasetten korur. Kasidenin on altı on yedinci beyitlerinde şöyle denir. Ey Allah'ım, bana bir heybet ve celal giydir. Düşmanların ellerini ilim sayesinde benden uzaklaştır. Allah'ım, benimle her nevi düşman ve kıskançlık arasına perde koy. Diğer bir kısım ise Celcelutiye'de ilmin açılımıdır. Yani vehbi ilimlerin açılımı, batıni ilimlerin açılımıdır ki kasideyi okuyan kişiye ilmi bir keramet ve açılım sağlar. yirmi birinci beyitte şöyle denir. Ey yüce büyüklük sahibi, sen sadece bana ilmi, yani ilmi bir keramet ver. İlim esrarı bana açılsın. Çünkü sen bütün akılların ve zekaların sahibisin. Diğer bir sırrı ise rızık genişliği oluşması. Evet, celcelutiye rızkın genişlemesine vesile olur. yirmi beşinci beyitte de şu şekildedir. Ve üzerime rızkı rahmet seli gibi yağdır. Çünkü insanlar e, azsa da sen onların umudusun. Yani insanlar bir noktada hep nankördür yani. Ve nankörlük e, tarih boyunca hep gelmiştir. Peygamberler gelmiştir. Peygamberlerden bir takım mucizeler istemiştir. Mucize geldiği halde yine inanmamışlardır. Bu şekilde bugün bile aynı şeyler e, mevcuttur. İnsan nankördür ama insan gerçekten asli fıtratına döndüğünde de meleklerden ve bütün varlıklardan daha yüksek bir konuma sahiptir. Ahsenel takvim olarak yaratılmıştır. Allah bizi asli fıtratımızda ve ahsenel takvim ve kamil insan olma e, statüsünde inşallah bizlere bunu nasip etsin rahmetiyle. Diğer bir konu ise işlerinin kolaylaşmasıdır. Kaside zorlukların aşılmasına yardımcı olur. Bu her ne şekil zorluk olursa olsun gerçekten inanarak okumak ve bilerek okumak. Evet, otuz birinci beyitte şöyle denir. Ey Allah'ım, bütün çalışmalarımızı bize bereketli kıl ve her şeyi kolaylaştıran Hu isminle bütün zorlukları, zorluk düğümlerini çöz.
Evet kardeşlerim, bir diğer sırrı ise düşmanlardan korunmadır ki Celcelutiye düşmanların tuzaklarından e, insanı maddi ve manevi korur Allah'ın izniyle. otuz beş ve otuz altıncı beyitlerde şöyle denir. Ya ilahi, umudum sensin, efendim sensin. Eğer bana tam isabet edecek bir ok atmak istemişlerse sen onların okunu yamult. Ya Rabbi, kesin olan iraden ile bütün zarar verenlerin tuzaklarını ve içlerinde sakladıkları kinlerini benden çevir. Ne büyük bir dua değil mi? Bu, ve bu duanın içerisindeki bir takım sembolik e, isimler vardır ki bunların hepsi aslında sırlanmış isimlerdir. Fakat bunların açılması okuyan kişinin durumuna, yapısına, inanmasına ve haline göre e, arz eder. Ve Celcelutiye'de yine elliye yakın esma bulunmaktadır. Bunların bir kısmı Süryanice olarak e, yazılmıştır. Bu isimlerin Arapça karşılıklarından bahsedecek olursak, Bi'acin, Bacin diye geçer. Bu Allah Celle Celaluhu'nun ismi demektir. Ehucin ehad demek, bir demektir. Celcelutin bedi yani eşsiz yaratan demektir. Helhelet veya bas e, ise basıt ismidir Allah'ın, genişleten yani anlamındadır. Bunların zaten Esma-ül Hüsna derslerinde daha veya e, internette de kaynaklarda da baktığınızda e, bu isimlerin e, geniş anlamlarını görebilirsiniz. Yine Samsamin Bari'u demektir, yaratan demektir. Tamtamin sabit demektir. Taytafet Cebbar ismini ifade eder, kudretli anlamındadır. Mihraşin halim yani yumuşak huylu demektir. Şemahin halik yani yaratıcı demektir. Celcelet Kadir ismidir. Kadir yani güçlü. Veyahin veya yuhin ise hayyul kayyumdur. Diri ve daima var olan anlamındadır kardeşlerim. Bunları da belirttikten sonra Celcelutiye'nin okunuş şekli ve zamanı ne olmalı? Bu konuda genelde sorular gelmekte. Bununla ilgili bir edep düsturu içerisinde yapmamız gereken bazı öneriler vardır alimler tarafından. Birincisi abdestli olmak.
Ama bunların hepsinin ötesinde İnşallah bu önümüzdeki günlerde namazın ehemmiyeti ve namazla ilgili bir takım bildiğiniz ama anlama şekli olarak farklı bir anlatımla inşallah namazı nasıl eda etmek gerekiyor, namazın önemi, maddi ve manevi hali, durumu hakkında sizlerle bir takım bilgiler paylaşacağım. Bu işin başında namaz gelir. Çünkü namaz müminin miracıdır. Allah'a miraçtır. Bir merdivendir adeta. Ve bu merdivende bu dualarla beraber namazın ardından okunması ve abdestli olunması gereklidir. Ve temiz bir mekanda okumak gerekir bu duayı. Kıbleye yönelerek okumakta fayda var. Huşu içinde anlamını düşünerek okumak en önemlisidir. Çünkü ne istediğini, ne söylediğini bilmen lazım. Tercihen de sabah namazından hemen sonra, tesbihatınızdan sonra bu duayı, bu münacatı okuyabilirsiniz. Veya gece yarısı, yani teheccüde kalktığınız zaman bu duayı okuyabilirsiniz. Bir münacattır. Ve yine tavsiyelerde yedi kere okunması tavsiye edilir. Ancak yedi kere okumak tabii ki kolay değildir. Hızlı okusanız anlam bütünlüğünü ve şeyin e, ter, e, hızlı okumadan dolayı, dil sürçmesinden dolayı bir takım harfler tam çıkmayabilir. Benim buradaki acizane tavsiyem tabii ki bunlar alimlerin vermiş olduğu e, öneriler. E, bunlara saygımız var. Fakat şu önemlidir. Daha önce de duada bahsettiğim gibi önemli olan diyor ya, bir kez ömründe La ilahe illallah diyen inşallah kurtuluşa ermiştir. Cennete girecektir diyor Allah Azimüşşan. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu nasıl söylemek? Kalbi ve inanarak, bütün benliğinle, şuurunla, bedeninle, her şeyinle Allah'a teslimiyet içerisinde okumuş olmanız önemli olan. Ve biz de burada inşallah bir kere okuyun, devamlı olsun ama tamamen gönülden inanarak okuyun inşallah. İnşallah bu yedi e, kere okumadan ziyade yedi yüz kere, belki yetmiş bin kez okumanın üzerinde bir okuma olacaktır. Ben böyle inanıyorum. Böyle inşallah devam etmeye çalışıyorum. Sizlere de acizane bu bir fikrim olarak, düşüncem olarak ve yaptığım bir uygulama olarak sizlere aktarıyorum. Buradaki karar tabii ki kişinin kendisidir.
Bir de Celcelutiye'nin vefkinden bahseden arkadaşlar oldu. Celcelutiye'nin vefkine değinecek olursak, e, yine bu vefki geometrik düzenleme, yani diyoruz biz buna, büyük bir önem taşıyor. Tabii okuyan için bu vefk duanın içindeki sırların geometrik bir düzenleme ile yazılmış halidir. Vefkin taşınması veya belirli yerlere asılması duanın etkisinin arttırdığına inanılmıştır. İnanılır yani bu noktada öyle söyleniliyor. Ben buna inanan kişilerden bir tanesiyim. İnanıyorum çünkü içinde sırlı şeyler vardır. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın mührü vardır. Ondan sonra bazı ayetler vardır. Bu tür ayetleri üzerinde taşımak, tabi usulüne uygun olarak üzerinde taşımak ve evinizde bulundurmanın maddi ve manevi bir takım kötü enerjilere, kötü e, bir takım e, bilinmeyen habis ruhların, habis e, varlıkların e, girişine manidir inşallah. Bu ruhani bir durumdur yani. E, bu konuda e, tartışmaya veya herhangi bir şeye girmeye e, gerek yok. E, sadece inanmış olmanız önemli olan. Bu kalbinize nasıl geliyorsa o şekilde hareket edersiniz. Neticede her şeyin sahibi Allah Celle Celaluhu'dur. Yarattığı hiçbir şeyi abes olarak yaratmamıştır Rabbimiz. O yüzden dolayı e, bir hikmetidir var. Allah'ın bir bunda hikmeti var düşüncesiyle ve inancıyla inşallah bu niyetle okur ve bu niyetle de e, böyle bir vefki de üzerinizde ve evinizde bulundurabilirsiniz. Evet kardeşlerim, Celcelutiye'nin e, ismi Azam ile ilgili e, kısmından bahsedecek olursak, Celcelutiye'nin en önemli özelliği içinde İsmi Azam'ı barındırmasıdır. İsmi Azam Allah'ın en büyük ismidir. Ve bu isimle yapılan duaların kabul olacağına inanılır. Celcelutiye de bu isim açıkça yazılmamış. Kur'an-ı Kerim'de de geçer İsmi Azam. Zaten en büyük e, şey e, kaynak Kur'an'dır. Allah'ın kelamıdır. Zaten Celcelutiye'nin içerisinde Kur'an-ı Kerim'den bir takım ayetler vardır ki bunlar muhtemelen İsmi Azam'ın olduğu e, sırlı e, kısımlardır. Ancak kasidenin içerisinde bu gizlenmiştir. Bu nedenle kasidenin tamamının okunması önemlidir kardeşlerim. <clears throat> Sonuç olarak Celcelutiye Kasidesi İslam tasavvuf geleneğinde önemli bir yere sahiptir. Ve İslam tasavvufunda ve havas ilminde eşsiz bir yeri vardır. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kaleme aldığı bu kaside, içinde barındırdığı İsmi Azam ve diğer ilahi isimler sayesinde okuyana manevi koruma, ilmi açılım, rızık genişliği ve işlerin kolaylaşması gibi faydalar sağladığına inanılır. Ancak bu kasidenin gerçek değerini anlamak ve faydalarından yararlanmak için onu huşu içinde anlamını düşünerek ve düzenli olarak okumak gerekir. Bu kaside sadece bir dua değil, aynı zamanda ilahi isimlerin sırlarını ve manevi hakikatleri içeren bir hazinedir. Hakikatlerin hazinesi. Bu hazineden faydalanmak isteyenler kasidenin kadrini ve kıymetini bilmeli, onu saygı ve huşu içinde okumalıdırlar. Rabbim İnşallah bizleri bu manada hakkıyla kendisine yönelen, kendisinden hakkıyla ve edep dairesi içerisinde bu manzumeyi ve Kur'an'ı okumayı bizlere nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepinizin üzerine olsun sevgili kardeşlerim.